Kişilerin resmi kayıtlara girmeden sigortasız çalıştırılması kayıt dışı istihdama neden oluyor.
Kayıt dışı istihdam, kayıt dışı ekonominin istihdam piyasasındaki yansıması olarak öne çıkmaktadır. Bilinen çok fazla nedeni olmakla beraber en çok öne çıkan nedenlerine baktığımızda kayıt dışı istihdamın en temel nedenlerinden birisi iş gücü piyasasındaki işsizlik oranının çok yüksek olmasıdır. İşsizlik oranının yüksek olması durumunda piyasada iş arayan kişilerin işin niteliğine bakmaksızın geçim kaygısıyla işleri talep ettiğini görmekteyiz.
Bu kişilerin sigortasız çalışmayı talep etmeleri de kayıt dışı istihdamı artıran bir diğer neden.
Bir diğer neden de iş gücünün eğitim seviyesinin düşük olması halidir. Yine benzer bir durum olmakla beraber iş gücünün niteliğinin düşük olması piyasada sigortasız olarak tabir edilen işlere yönelimi artıran bir unsur olarak öne çıkmaktadır.
Toplum genelinde var olan sosyal güvenlik ve kayıt dışı istihdam konusundaki bilgi ve bilinç yetersizliği de temel nedenlerden biri.
Toplumda gelir dağılımındaki adaletsizlik ve buna bağlı oluşan yoksulluk da kişilerin iş seçerken, iş talep ederken niteliklerine göre değil de günlük geçim kaygılarına göre hareket etmelerinin sonucunu doğurabilmekte. Bu da bir başka neden olarak öne çıkmaktadır.
Çalışan sayısının 1 ile 9 arasında olduğu küçük işletmelerin varlığının sayıca fazla olması da kayıt dışı istihdamın tercih edilmesine neden oluyor.
Bir diğer neden ise ekonomideki ortalama işletme ölçeğinin küçük olmasıdır. İşletme ölçeğinin küçük olması özellikle bu tür yapılarda kayıt dışı istihdamın tercih edilmesini öne çıkarmaktadır. Ülkemizde mikro ölçekli işletme tanımına uyan işletmelerin sayısı mevcut işletmelerin neredeyse 4'te 3'ü kadardır. Bu tür yapıların fazla olması da kayıt dışı istihdamın temel nedenlerinden biridir.